Aile Doktoru'nda bugün evlilik yorgunluğu nedir? Evlilikte yapılan iletişim hataları, kadınlar ve erkekler ilişkilerinde ne istiyor? En çok hangi davranışı affetmede zorlanılıyor? Evliliği başarılı şekilde yürütmenin, kötü giden bir evliliği yoluna sokmanın yolları, eşleri birbirine yabancılaştıran nedenler, mutlu ve uzun bir evlilik için mutlu bir cinsel hayat gerekli. Peki çiftler bir süre sonra neden birbirlerinden uzaklaşıyor? Yaşanan cinsel sorunların üstesinden nasıl gelebiliriz? Evliliğinizde yaşadığınız tüm sorunlara çözüm önerilerini, kendinizi ve eşinizi anlamanıza yardımcı olacak görüşleri psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Mehmet Sungur canlı yayında açıklıyor.
Günaydın, hoş geldiniz.
<laughs> Günaydınlar, günaydınlar, iyi sabahlar, keyifli günler.
TV8 ekranlarına Aile Doktoru programına hepiniz hoş geldiniz. Biz yine güne enerjik başladık, mutlu başladık. Hocam bugün çok güzel bir konu konuşacağız. Ben çok heyecanlıyım. Evlilik sorunlarını konuşacağız, yorgunluğu konuşacağız, kadın erkek ilişkilerini konuşacağız.
Tabii.
Sizden de öğreneceğimiz çok şeyimiz var ama konuğumuz da gelecek. Çok kıymetli bir konuğumuz da az sonra bizlerle birlikte olacak.
Muhteşem bir dost ve bu konuda uzmanlaşmış bir psikiyatrist, ruh hastalıkları uzmanı. Her hastalıklar hastalığı bu konuyu çok iyi bilmiyor. Adını sonra söyleyeceğim.
Evet.
Ama önce konuyu biraz daha dallandıralım, ballandıralım.
Şimdi hocam siz bir kere benim sorularıma da hazırlıklı olun. Bugün soru sorma sırası bende.
<laughs> Eyvallah olsun.
Şimdi bunca yıllık evli olan bir kişi olarak Meriç hocamıza buradan sevgiler, selamlar, öpücükler gönderiyoruz. Günaydın diyoruz bütün izleyicilerimize olduğumuz gibi.
Evet, Meriç günaydın.
Şimdi 35 senelik evli olarak sizin de söyleyeceğiniz çok şey vardır herhalde. Bu evlilikte neler değişiyor bu süreçte?
30 küsur yıl, öyle diyeyim artık.
<laughs> Artık bir zaman sonra sayılmıyor.
Önce... <laughs>
<laughs>
Çünkü her zaman onun bir öncesi vardır. Ve tabii bu arada insanlar birbirlerini öyle tanıyorlar ki. Huylarını, huysuzluklarını öyle öğreniyorlar ki. Ama bir şeye dikkat ettim. Bana gelen hastalardan. Her zaman hep kadınlar kocalarından şikayetçidir. Nadiren değildirler. Çünkü şikayet edecek işte o var. Ben hep görüyorum boyun ağrıları, sırt ağrıları gelmiş. İşte bir adam adam.
Erkekler kadınlardan şikayetçi değil mi hocam?
Erkekler de kadınlardan şikayetçidir ama erkekler pek şunu yap bunu yaptan ziyade erkekler atar kendini çayıra bayıra. Eve az gelir, geç gelir.
Sonra biliyoruz neler yaşandığını konuşacağız. <laughs> O çayır bayır meselesini konuşacağız.
Eyvah. <laughs> Kadınlar çok daha hassas ve duygusaldır. Onun için zordur bu evlilik işleri ama iyi bir evlilik de çok güzeldir. Bir kere yani evlatlar ortaya bir ürün koymak ve onların daha sonra onların mürüvvetini görmek için beklemek, mürüvvetlerden sonra torunları bir kucağımıza bir atıversin diye beklemek. Aman tatlı tatlı onlar artık belki <laughs>
Sırası geldi artık, siz çocuklarınıza bir çağrı yapın yine. <laughs> Torunu iştahınızı biliyoruz artık, bütün izleyicilerimiz de biliyor.
İstiyorum ama benimkiler senden büyük. Esas dert burada, burada. Hadi bakalım şimdi.
Ay biliyordum bana geleceğini sözün.
<laughs>
<laughs>
Benimkilerle aynı dert işte. O ilk kıvılcımlar, ilk sevgi kıvılcımları. Hadi bizi dinleyenler, bir düşünün o günleri bir gidin bir. İlk tanıştığınız günlere gidin. Gitsinler değil mi? İlk günler.
Gitsinler anılar.
Onlar çok güzeldir o cici baylar. Ha, lafı biliyorsun. Birinci sene erkek konuşur, kadın dinlermiş.
Öyle mi?
Tabii. Yok yok, tam tersi. Birinci sene kadın konuşur, erkek dinler.
Kadın konuşur, erkek dinler.
İkinci sene erkek konuşur, kadın dinlermiş. Ondan sonra ikisi birden konuşur, mahalleli dinlermiş. <laughs>
<laughs> Aslında evliliğe dair o kadar çok güzel atasözlerimiz var ki bir kısmını burada söyleyemiyoruz, sizler biliyorsunuz. Şimdi hocam, kadınların da erkeklerin de aslında evlilikten ne beklediğini bilerek hareket etmesi gerekiyor galiba. Bir de o var. Artık daha bilinçliyiz. Eskiden çok daha erken yaşlarda evleniyorduk. Yani bizim annelerimiz, babalarımız 20'li yaşlarda evlendi. Keza siz de öyle.
Kötü müydü?
Bence asla değildi.
Çok da kötü değildi.
Hiç değildi.
Yani o böyle aşk evlilikleri hop diye parlayıp bir kısmı hop diye gidiveren bir sürü aşk evliliği var. Halbuki öbür tarafta aşk sonradan oluşuyordu. Ya da aşkla birlikte o bir sevgi
Hocam aşk sonradan oluşur mu Allah aşkına? Bence öyle bir şey yok.
olmaz mı?
Aşk değil bence onun adı o zaman ama.
Olmaz mı? Aşk tabii. Ama bu konuyu bana söylemek düşmez.
Tamam peki, şimdi o zaman biz sohbete devam ederiz ama.
Bu konuda muhteşem, muhteşem bir dost, muhteşem bir bilim adamı bu konuda Profesör Doktor Mehmet Sungur birlikte olacak.
Evet. Bizlerle birlikte olacak.
Onunla soracağız. Ne oluyor bu aşklar? Şimdi seninle konuşuyoruz ya. Çelişiyoruz, öyle mi olur, böyle mi olur?
Şimdi Cihan Hoca ile benim farklı yorumlarımız olacak ister istemez. Şimdi o kadar uzun sürelik evlilik biri olarak ben de hani evlilik hazırlığı sürecinde olduğum için şimdi bir konu VTR'sini izleyelim. Neler konuşacağız onu izleyelim.
Görelim.
Ardından Mehmet Sungur hocamız bizlerle birlikte olacak. Şimdi konu bandımız ekranlarınıza geliyor.
Profesör Doktor Mehmet Sungur'a göre evlilik yorgunluğu, evlilik süresince eşler arasında oluşan yabancılaşma ve kopma sonucu ortaya çıkan fiziksel, duygusal ve zihinsel bir yorgunluktur. İki taraf da bu ilişkide bıkkınlık ve tükenmişlik hali hisseder. Şiddetli geçimsizlikte eşler arasında çatışmalar ve tartışmalar yoğun olup bu tür evliliklerde egemen olan duygu öfkedir. Evlilik, rutinin içinde mutlu olma sanatıdır. Rutinleşen evlilikleri bile farklılaştırmaya çalışmak sizin elinizdedir.
Evlilik yorgunluğu her zaman bir evliliğin biteceği anlamına gelmemelidir. Eşlerin bu yorgunluğu fark etmeleri belki de evliliklerine verilmiş bir şanstır. Neyin yolunda gitmediğini fark ederseniz ancak onu değiştirebilirsiniz. Evli çiftlerin yaşadığı sorunlardan biri de eşine karşı yaşadığı cinsel soğuma. Evliliğinde sürekli huzursuzluk yaşayan, iletişimi kopuk, karşılıklı düşmanlığa dönüşmüş hislerle evlilikte cinsel isteksizlik kaçınılmazdır. Eşinizi önemsiz ve değersiz hissettirmeniz cinsellikte soğukluğa ve mesafelere neden olabilir. Cinsellik eşleri birbirine bağlayan en önemli unsurlardan biridir. Aile Doktoru Stüdyosu'nda evlilik yorgunluğunu, evliliği başarılı şekilde yürütmenin yollarını, eşleri birbirlerine yabancılaştıran nedenleri ve tüm çözüm önerilerini sizin için açıklıyoruz.
Evet, mutlu evliliğe dair her şeyi konuşacağız ama izleyicilerimize hatırlatmamızı yapalım. Bizlere Twitter adresimiz TV8 Aile Doktoru'ndan, aynı zamanda telefon numaralarımız 0212 332 29 96'dan ulaşabilirsiniz diyelim. Profesör Doktor Mehmet Sungur bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim. Günaydın.
Günaydın, merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Biz çok heyecanlıyız Cihan Hoca ile bugünkü konu için. Çünkü biz yayın sonrası da bu konuları tartıştığımız için hep onun bana öğütleri oluyor genelde. Şimdi dilerseniz, şimdi <laughs> evlilik konuşacağız dedik ama ilk günlerdeki o heyecan belli bir süre sonra, hatta Cihan Hoca gibi 30 seneler ve üstü eklenince azalıyor diyelim. Yok oluyor demeyelim. Ne oluyor da evlilik yorgunluğu oluyor?
Hayır. Hayır. İş açacak benim başıma. Öyle bir şey söyle ya. Yok azalıyormuş da bilmem neymiş. Yok nerede?
Hocam azalmıyor mu Allah aşkınıza?
Azalmıyor, azalmıyor.
Tamam peki.
Azalmıyor. Sen öyle bir...
<laughs> Evlilik yorgunluğu nedir hocam? Ne oluyor da evlilikten yoruluyoruz?
Evlilik yorgunluğundan mı başlayalım peki?
Evet.
Evlilik yorgunluğu aslında evlilik süreci içinde eşlerin birbirinden giderek kopması, yabancılaşması sonucunda ortaya çıkan fiziksel, duygusal ve zihinsel olan bir bıkkınlık, yorgunluk hali olarak tanımlanabilir. Yani eşler giderek süreç içinde birbirlerinden ayrışıyor, kopuyorlar.
Hı hı.
Ayrılık yorgunluğu kelimesi, evlilik yorgunluğu tahmin ediyorum bizim literatürümüze bildiğim kadarıyla bir bakan tarafından devreye sokuldu hatırlıyorsam, <laughs> yanlış hatırlamıyorsam ve aslında şöyle bir yanlış anlama var. Acaba eskiden şiddetli geçimsizlik dediğimiz şeyle evlilik yorgunluğu aynı mı? Kesinlikle hayır. Çünkü şiddetli geçimsizliğin içinde öfke var, tartışmalar var, kavga var, yani bir enerji var. Buna karşılık evlilik yorgunluğu dediğimiz şeyin içinde sessizlik var. Yani ölüm sessizliği var.
Bir dakika o zaman şimdi ikisi birbirinden farklı diyorsun Mehmet Hoca.
Çok farklı diyorum ben.
Yani birisinde niye bunu yapmıyorsun, niye böyle yapmıyorsun, gelmiyorsun, gitmiyorsun. Bu iyi diyorsun biraz daha. Bunda bir şey var.
Burada bir enerji var.
Ama ötekisinde nereden anlaşmıyorum, atmıyorum, paylaşmıyorum.
Evet.
Öfke de bir enerji sonuçta.
O zaman evet ama Bunda bir enerji yok. Bu daha bir yorgunluk dediği bu aslında.
Doğru. Evet. Hani ölü sessizliği gelişti üzerine derler ya. Yani bir anlamda böyle bir sessizlik, bir anlamda bir umutsuzluk, bir anlamda bir çaresizlik. Yani aslında basitçe söyleyecek olursak eşlerin burada ortak amaçları yok oluyor. Amaç yok olunca ortak yaptığı aktiviteler yok oluyor. Ortak beklentiler yok oluyor. Yani bu tür çiftlere baktığımız zaman sıklıkla gördüğümüz şey bunların birbirinden farklı işleri, farklı arkadaşları, farklı ilgi alanları, farklı farklı arkadaşları, farklı ilgi alanları, farklı önemlilik hiyerarşilerinde farklı öncelikler ve dolayısıyla giderek aslında ben bunu çok basitçe söyleyecek olursak kanatlarla öz arasındaki ilişkinin kopması gibi görüyorum. Yani bir ilişkinin özünde ne vardır?
Aha.
Bağlılık vardır, güven vardır. Bu öz orada durmakta. Kanatlar ise neyi sağlıyor? Kanatlar ise her bireyin kendi özelliklerine, gereksinmelerine, evlilik öncesi yaşantısına bağlı olarak bireysel gelişimlerini aslında simgeliyor. Yani biz çünkü bana göre evlilik beni korurken yani bir taraftan benlerimizi koruyacağız, bir taraftan da biz olmaya çalışacağız. Beni korumak ne demek? Benim bazı özelliklerim var. Bu evlilik içinde bu bireysel özelliklerimi kaybetmiyorum. Bu evlilik benim bireysel özelliklerimin varlığını, devamını sağlayan bir izin veriyor bana. Yani şimdi ise burada kanatlar giderek çok fazla gelişmiş. <coughs> Yani bireyler kanatlarıyla birlikte, evet, ama o öz dediğimiz temeldeki kısım, birbirimizi bir arada tutan temel dediğimiz o bağ bir şekilde daha azalmış.
Kendi hayatlarına devam ediyorlar. Ortak hayat gidiyor herhalde.
Herkes özgürce uçmaya çalışıyor. Herkes kendi önceliklerini, kendi amaçlarını ön plana almış ve giderek bu eşlerin artık ortak amaçları, ortak hedefleri kalmamış.
Peki bu noktadan sonra evliliği canlı tutabilmek için neler yapılabilir hocam?
Vallahi o noktaya gelmemek için neler yapılabilir?
Gel.
Tamam peki.
Herhalde o daha...
Tren kaçmadan önce.
Tren kaçmadan önce ne yapabiliriz? Evet, ondan bahsedelim.
Ama bir de ben bir şey daha bunu mutlaka cevabını vereceğiz ama bu tek taraflı olur mu evlilik yorgunluğu? Çünkü bana gelen hastalarda özellikle bir tarafın, mesela kadınlar kocalarının bu durumda olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Kadın bir şeyler yapmak istiyor, şöyle yemek, çorba yapacak, kocasının önüne bir şeyler servis edecek. Adam geliyor, tak oturuyor, atıyor iki tane gazetesini okuyor, televizyona giriyor, vuruyor, katıyor. Kadın yine ne yapabilirim, ne yapabilirim? Ya da tam tersi.
Doğru.
Kadın işi gücü çocuğu var, adam gelmiş ama bir o çocuğunla ilgili bakın. Tek taraflı olur mu Mehmet Hoca?
Şöyle tek taraflı olmaz. Eninde sonunda iki tarafa da gelir ama tek taraflı başlayabilir.
Tek taraflı başlayabilir.
Başlayabilir. Yani bu aynen şimdi şey olacak ama gerçeği söylemek gerekirse bir cinsel sorunu, eşlerden birinin cinsel sorunu olunca zaman içinde ötekinin de cinsel sorunun ortaya çıkması. Niye bu?
Uyumsuzluğun, dengesizliğin dengesini oluşturmak için. Yani ikimizden birinde sorun var, ötekinde sorun yoksa bu kavga demek, gürültü demek.
Hmm.
Sendeki sorun yavaş yavaş bende de sorunlar olmasına neden oluyorsa şimdi artık ikimizde de bir sorun var ve sorunların ikimizde de olduğu için geçici bir uygun olmayan bir denge oluştu. Ama dengesizliğin dengesi. Burada da eşlerden biri başlangıçta muhtemelen bunu başlatıyor tabii ki. Aynı anda olmasına imkan yok.
Olması çok zor
Mümkün değil.
Çünkü amaçlı olması lazım <laughs> aynı anda olması için.
belki değil mi o şey?
<laughs> Eşlerden biri bunu başlatıyor. İşte belki dediğiniz gibi biraz iş nedeniyle işte eşiyle daha meşgul, işiyle daha ilgili, hele özellikle bu orta yaşlara geçiş dönemiyle birlikte, yani bu anda benim bu dönem en iyi iş yapacağım dönem, kendime vakit ayırmam gereken dönem, ne yapıyorum? Evden vakiti ayırmaya, işime ayırmaya başlıyorum. Bir süre öbür eş bununla savaş yapıyor. Yani bunu tekrar normale döndüreyim, elimden geleni yapayım falan. Bir süre sonra iki ihtimal var. Geri döndüremediği için ya kavga olacak ya da mevcut duruma adapte olacak.
Ya da en başta sizin söylediğiniz gibi yorgunluk olacak, hiç diyalog dahi olmayacak.
Dolayısıyla
Sorunlar ortaya çıkmaya başlayacak.
işte evet, yani bu adaptasyon dediğimiz süreç aslında yavaş yavaş kopma süreci. Yani en başından itibaren kimsenin sesini çıkarmama ihtimali biraz düşük.
Hı hı.
Niye? Çünkü biz evliyiz ve ben evliliğime sahip çıkmak istiyorum. Partnerimi uyarıyorum. Diyorum ki bak giderek kopuyoruz. Bana daha çok vakit ayır, evime daha çok vakit ayır. Ama karşı taraf beni duymuyor. Bir süre sonra ne yapıyorum ben? Bu kavganın bizim ilişkimize zarar vereceğini düşünerek mevcut duruma adapte oluyorum.
Hı.
Mevcut duruma adapte olmak ne demek? Mevcut durumu yürekle değil ama akılla kabul etmek demek. Yürekle kabul etmek demek, yani ben bunu o
O daha kötü. O artık bitmiş
Zaten yürekle kabul
farklı bir şey.
zaten.
Tabii.
Eyvallah.
edildiği zaman zaten bitmiş demektir.
Ama başka çaresiz kaldığım için kabul ediyorum.
Değil mi?
Çaresiz kaldığım için kabul ettiğim için aslında bu bir kabul değil, bu bir adaptasyon süreci. Mevcut duruma adapte olmak. Giderek kopmaya başlıyoruz. Herkes kendi arkadaşlarını oluşturuyor. Sizin arkadaşlarınız farklı, benim arkadaşlarım farklı. Sizin yaptığınız aktiviteler farklı, benim yaptığım aktiviteler farklı. Sizin öncelikleriniz farklı, benim önceliklerim farklı.
Peki ya çocuk varsa?
Sizin aktiviteleriniz bambaşka, benimki başka. Giderek böyle bir kopma süreci oluyor. Bu çocuk tabii, çocuk varsa ne olacak? Çocuk zaten çoğu kez var. Çocuk olduğu zaman herkes birbirinden bulamadığı ilgi ve şefkati çocukta bulmaya çalışacak. O zaman onunla ilişki kurmaya çalışacak büyük olasılıkla. Ya da ikisi birden ilgilenmeyecek, ihmal edilen çocuk olacak. Yani çünkü bazen rekabet alanı öyle bir noktaya geliyor ki ne yazık ki, madem sen ilgilenmiyorsun ben de ilgilenmiyorum diyor. Yani sanki çocuk bir rekabet alanı olarak da karşımıza çıkıyor.
Hmm.
Bu en kötüsü tabii. Bunu istemiyoruz. O zaman ne yaparım ben? Eğer ben burada mutsuzsam, burada yakalayamadığım sıcaklığı ve yakınlığı çocuğumla oluşturmaya çalışırım. O zaman her iki taraf da çocuğa yöneliyor. Bu sefer çocuğun üzerindeki yük çok daha fazla artmaya başlıyor.
Artıyor.
Onun için aslında sonra giderek bu eşler aslında şöyle düşünüyorlar bakın. Temeldeki şöyle tanımlarsam herhalde hepsinden daha güzel bir tanım olur. Evlilik yorgunluğunda başlangıçta bu evlilik ne gidecek kadar kötü ne kalacak kadar iyi.
Oo, çok güzel.
Ne güzel bir tanım.
Birçok
Çok doğru.
Birlikte var olan iş.
evlilikte böyle olduğunu da biliyoruz.
Aynen, aynen.
Şimdi Mehmet Hoca'nın bu konuda engin deneyimleri var. Onun için ben bu deneyimlerden de istifade etmek isterim.
Estağfurullah.
Şimdi sakın ha yanlış anlamayın, biz soruları soruyoruz. Bu garibim şey, biz hanım eyvallah. Ama
Bizde olduğundan değil yani. <laughs> Arkadaşımız için söylüyorum.
arkadaşım siz.
<laughs> Komşu da var, oradan biliyorum. Ben daha sonra öyle soracağım.
Ama birçok evlilikte bunlar var. Bir süre sonra görüyorsun değil mi? Yani bana gelenlerin bir kısmında ben ağrı uzmanıyım, romatizmacıyım ama kasılmış sırtları, boynu, dişleri geliyor. Bir sonra bakıyorum benim herif diyor. Karı koca çağırıyorum, kocaya bir fırça atıyorum. Kadın böyle bir rahatlıyor. Oh diyor. Bazen de ya aile maile ne oluyor? Seni gelen nedir? Ben muayene bulgularım hiç var mı üstüne? Tamam iyidir diyor. Konuşmaya değmez hale gelmiş. Bu anladığım kadarıyla evlilik yorgunluğu ve bu hale getirmemek lazım.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Peki
Çünkü orada konuşsam da bir faydası
Yok.
olmayacak.
olmayacak diye artık beklentiler bitmiş. Yani beklentim, geleceğe ait umudum kalmadığı zaman, yani ben şöyle derim, hedef varsa insanlar aktif olur. Yani bizim yarına yönelik bir hedefimiz varsa, yarına yönelik bir amacım varsa, enerjim de varsa. Eğer yarına yönelik enerjimi kaybetmişsem, bu yarına yönelik umutlarımı da kaybetmişim anlamına gelir.
Peki hocam, bu sürece gelmemek için kadınlar ve erkekler nerede hata yapıyorlar? Neden bu yola giriliyor?
Bu sürece gelmemek için yani belki şunları söyleyebiliriz.
Olağan bir süreç değil.
Bu sürece gelmemek için önce şunu söylememiz lazım. Eşinizin önce negatiflerine değil, pozitiflerine odaklanın. Yani sadece pozitiflerine odaklanmanın dışında şöyle diyelim, bir kere her şeyden evvel eşinizden vazgeçmek yerine eşinizle ilgili o abartılı ve gerçekçi olmayan hayallerden vazgeçin. Birincisi bu. İkincisi, yani burada şunu demek istiyorum. Siz ben girdiğimde aşkla ilgili konuşuyordunuz.
Yani ama ne yapalım ki?
Yani aşkla ilgili konuşurken şunu söylediniz.
<laughs> Genç kızlar
Yani aslında aşk bir görme kusuru. Nedir aşık olma dönemi? Yani aşka aşık olma döneminde biri diğerine aşık olduğu zaman o diğerine bazen onda olmayan özellikleri atfeder. Harikadır, olağanüstüdür, sorun yoktur, mükemmeldir. O zaman biz ne yapmaya başlarız? Onu olduğundan farklı görmek isteriz. Onu nasıl görmek istiyorsak öyle görmeye başlarız. Dolayısıyla bu yüzden aşk bir görme kusurudur. Evlilik olduğunda, aynen öyle.
<laughs> miyopluk falan gibi değil mi?
Evlilik olduğunda ne olur? Evlilik de bu görme kusurunun tedavisidir.
<laughs> Ay
Niye?
Aa, ya şimdi yeni burada bir aşık ve evlenmeye yanında birisi var da o öğrensin.
çok güzel.
Evet, tedavi olacaksın inşallah.
O zaman
<laughs> Ay hocam.
Benim oğlanlar da tedavi olacaklar umuyorum. <laughs> Bizim tedavimiz nasıl baba, sen onu söyle.
Biz tedavi zamanını kaçırdık abi.
Peki.
Yani o zaman şöyle bakarsak esas olarak demek ki aşk bir görme kusuru, evlilik de bunun tedavisi.
<laughs> Siz...
Çünkü tedavisi demek şu demek. Evlilikte artık olmasını istediğinizi değil, olanı görürsünüz. Bakın aşık olduğunuzda olmasını istediğini görürsünüz. Evlilikte ise olanı görürsünüz. Dolayısıyla aşık olma dönemi hayal edilenle gerçek arasındaki fark, fark edilinceye kadar geçen zamandır. Böyle de düşünebilirsiniz.
Aha.
Yani hayal ettiğim, umduğumla bulduğum arasındaki zaman dilimine de bize aşık olma diyor.
İşte o yüzden o zaman dilimini çok uzatmamak gerekiyor herhalde, değil mi?
İşte o zaman dilimi keşke uzatabilseniz, istediğiniz kadar uzatın. Ne güzel, bir mahsuru yok. Çünkü her iki tarafta aşık olduğu zaman, her iki tarafta görme kusuru olduğunda ne oldu?
Nişanlılık süreci.
Gene adaptasyon oldu. Ama eşlerden birinin görme kusuru gitti, ötekinin görme kusuru devam ediyor. İşte evlilik yorgunluğu dediğim şey neyle başlıyor? Hayallerimi gerçekmiş gibi görüyorum bakın. O yüzden eşinizle ilgili abartılı hayallerden vazgeçin diyorum. Yani ben evlendiğim eşimin şöyle biri olduğunu düşünürken böyle bir hayal kırıklığına uğradım. Dolayısıyla bu benim sevdiğim adam değil. Neyi görmemiz lazım? Hayır, bu senin sevdiğin adam ama adamla ilgili şimdi ya da kadın ama bu adamla bu kadınla ilgili olanı görmeye başladım. Zaten aşk yerine gelen duygu dediğimiz şey ne? Sevgi. Sevgi çok daha verici, aşk daha isteyici. Yani şöyle diyelim, aşk dediğimiz zaman aslında elimizi yakan bir şey. Aşk dediğimiz zaman aslında elimizi yakan bir şey. Sevgi ise elimizi yakmadan ısıtan bir şey. Daha uzun süreli bir şey. Dolayısıyla aşk gittiği zaman onun yerine gelen duygu sevgi ise, geliyorsa eğer, getirebiliyorsak aşkın gitmesinin hiçbir mahsuru yok. Çünkü sevgi ondan çok daha anlamlı ve çok daha veren bir.
Sevgi mi, alışkanlık mı? Sanki evlilikleri tutan şey biraz da o alışkanlığın getirdiği çaresizlik. Yani çaresizlik. Ne yapacağım? Ya yani gitti adam gitti, hanım gitti. Ne yap vereceğim ben? Yani şimdi orada belki sevgi olmasa bile onsuz ne yapabilirim endişesini yaşıyorlar. Birçok evlilikte böyle gidiyor. Onun için
Bağımlılığı da belki konuşabiliriz hocam.
Şimdi bağımlılık ve alışkanlıktan farklı olduğunu düşünüyorum.
bağımlılık yani.
Şu açıdan düşünüyorum. Niye düşünüyorum? Yani bana göre farklı derken şunu söylüyorum. Tabii kısmen her sevginin içinde alışkanlık da var. Niye? Çünkü alışmadığımız bir şeyi sevemeyiz zaten.
Doğru.
Yadırgadığımız bir şeyi sevmemize imkan yok.
Evet.
Dolayısıyla sevgi dediğimiz için de hani hep diyorlar ki ya sevgi mi alışkanlık mı? Ben diyorum ki ikisini ayırmayalım. Alışkanlık da sevginin bir parçası ama sevgi alışkanlıktan daha fazlasını gerektiriyor.
Aha.
Peki şimdi sizin yorumlarınızı...
Yani sevgi alışkanlıktan daha fazlasını gerektiriyor derken önce bir kere alışamadığım bir şeyi sevmeme imkan yok. İkincisi, iki insanı bir arada tutan şey Yıllar geçtikten sonra ne aşk ne sevgi. İki insanı uzun yıllar sonra bir arada tutan şey bu yıllar boyunca birbirleri için verdikleri emek. Ben sevgi derken bu emeği kastediyorum.
Evet. Evet.
Yani sizin bir şeye emek verilebilir olarak değerlendirmeniz için o şeyi yadırgamadan alışmamız, sindirmemiz, onunla birlikte yaşamaya ver. Onun için ben evliliği şöyle tanımlıyorum. Rutinin içinde mutlu olma sanatı.
Oho, ne güzel bir yorum oldu. Hocam yorumlarınızı almaya devam edeceğiz ama telefon attığımızda ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz var. Size bir sorusu varmış. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, günaydın.
Merhaba, buyurun.
Doktor Bey'e de merhabalar demek istiyorum.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkürler. Sizi sabah sabah izliyorum ama aynı sorunları ben yaşıyorum. 29 yıllık evliyim. İki çocuğum var. Eşimle sürekli dışarıda çalışıyordu daha doğrusu 15 yıldır. Fakat onun bu evden uzaklaşması eşimdeki sevgiyi bitirmiş. Benden uzak uzak yaşamak istiyor. Daha huzuru bulmuş. Yani uzakta.
Şimdi sorunuzu tam olarak anlayamıyoruz.
Çok
Sesiniz biraz değişik geliyor. Daha net bir şekilde sorunuzu sorarsanız belki daha rahat yardımcı olabileceğiz size.
yankılı. Yankı oluyor.
Ben şöyle söyleyeyim, 29 yıllık evliyim.
Hı hı.
29.
Eşim 15 yıldır dışarıda dalış eğitmenliği yapıyordu.
9.
Hı hı.
Ben bunun gitmesinden sürekli huzursuz olduğumu, 6 ay boyunca Dalaman tarafında çalışıyordu, Marmaris tarafında. Sürekli tartışıyorduk. Şimdi tamamen bitirdiğini söylüyor. Kafamdan sildiğini söylüyor. Ben de işte biraz evvel siz de konuşuyorsunuz. Emek ve bir alışkanlık var. Ben bunu yıkamıyorum. Bu konuda ne yapabilirim? Yani eşimi döndürebilir miyim, döndüremem mi? Şu an telefonlarıma dahi bakmıyor.
Aha, yani bir taraftan koptu gibi eşiniz tarafından.
6 aydır zaten sürekli dışarıdaymış.
Dışarıda ve aramıyorsunuz, öyle mi?
Dışarıda evet şu an yani kendim de rahatsızım. Yanında olamayacağım. Bir ameliyat gibi bir durum geçireceğim. Bunu söylediği zaman inan çok yıkıldım. Hani en azından bir destek bekledim. İşte yanında olabilirim. Beni tamamen bitir, işte ben bitirdim. Evde otur, evde senin olsun, arabada senin olsun. Böyle şeyler söylüyor. Bunlar daha çok canımı yaktı yani. Atamıyorum yani, uykularımı bozdu benim. Yani ne yaptığımı soruyorum. İşte ilk önce ben kendim istedim. Hani dedim 15 yıldır sürekli sen bana söz verdin. İşte 2 yıl, 3 yıl çalışıp tekrar döneceğim.
Peki. Peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Mehmet Hocam ne söylersiniz?
Ben teşekkür ederim.
Şimdi tabii şimdi ben çok az bilgiyle bu
Sağ olun.
Hı hı.
bilgiden yola çıkarak <clears throat> bizim bu sayın izleyicimizin özelinde değil ama genelinde söyleyebileceğim şeyler var. Çünkü az bilerek çok yorum yapmak çok doğru olmaz.
Hı hı.
Yani, ama bu bir çok yaygın problem.
Evet.
Yani genellikle erkeğin ya da kadının evden
Yaygın bir problem.
Uzaklaşması.
uzaklaşması.
Evet, yani eğer burada <coughs> anlatılandan ben şunu anlıyorum. 30 yıllık bir evlilik, son 6 aydan beri ayrılan ve bambaşka bir şekilde bağını bir şekilde koparan bir eş.
Hı hı. İletişim de çok yok.
Ondan sonra ve neredeyse Karısının zor olduğu, zorluk yaşadığı bir anda da orada olmayı tercih etmiyor. O ya da bu nedenle gelmiyor.
O durumda bile artık
Ameliyat olma sürecinde
Evet, evet.
gelmeyecek durumda yani o kadar.
bile.
Yani şimdi tabii bunun düzeltilmesi, ne yapmalıyım sorusunun cevabı bu evliliği, bu birlikteliği olumsuz etkileyen şeyleri daha iyi anlamakla verilecek bir cevap. Ama ben izleyicinin şunu anlamasını istiyorum. Bakın burada en çok yaşanan şey ne biliyor musunuz? En büyük acı. Ben hep öyle düşünüyorum. En büyük acı, ya ben 30 yılımı boş yere geçirdim. Yani ben 30 yılı bu şahısla, öyle bir şahısla beraber geçirdim ki ihtiyaç duyduğum zaman 30 yıllık beraberliğe rağmen benim yanımda olmuyor. Demek ki ben yanlış bir şey yapmışım. En büyük sorun bu. Böyle bir duyguya kapılırsa. Ben diyorum ki sayın izleyiciye, bunu anlam merdiveninde yükselmek ya da düşmek diye algılıyorum ben. Yani anlam merdiveninde düşmek yerine anlam merdiveninde biz yükselmek istiyorsak şöyle düşünmemiz gerekir. Ben 30 yıl ya da evliliğin kaçıncı yılından itibaren başladıysa bu ilginin azalması, başka şeylerin. Buna rağmen bugün çok zorda olduğum halde yanıma gelmeyen bir eş var ama ben ne yaptım? Ben birçok soruna rağmen orada durmayı becerdim. Bu ne demek? Bu ilişkinin içinde durmayı becerebilen, zorluklar olduğu zaman sırtını dönüp gitmeyi, yani kolay yolu tercih etmek zorun yerine bu evlilikle için çaba sarf eden, evliliğe adanmışlığı olan, sevmeyi bilen bir kadınım. Sevmeyi bilen insanlar hemen sırtlarını dönüp gitmezler. Sevmeyi bilen insanlar bilir ki evlilik içinde evlilik uzun bir yoldur. Dikenli bir yoldur bazen ve bu yolun içinde zaman zaman problemler, sorunlar olacaktır. Her evliliğin sorunları vardır ama sorun olunca hemen sırtımız dönüp o aşık olma döneminde olduğu gibi hayallerimiz yıkılıyor diye gitmek yerine bu soruna rağmen orada durabilmek, rağmen sevebilmek. Çünkü sevginin rağmeni en güzeldir. Ondan sonra böyle baktığımız zaman bu rağmen sevgisini bilen, hemen gitmeyen, evliliğine ve ailesine adanmışlığı olan bir kadınım. Dolayısıyla böylesine adanmışlığı olan bir kadın, sevmeyi bilen bir kadın günün birinde başka birini de sever. Günün birinde başka birini sevmesi de şart değil. Eğer koparsa, umarım kopmazlar, ilişkiye gelirler.
Hı hı.
Ama bu insan sevmeyi bilen bir insandır. Bu insan adanmışlığı bilen bir insandır ve böyle insanları alkışlamak gerekir. Ama eğer biz bunları yaşayıp sonra da yanlış yapmışız diyorsak işte o zaman yazık.
Peki.
Çünkü o zaman geçmişle ilgili ah ah vah vah pişmanlık ve arabesk geliyor.
Geçen günleri dövmemek lazım.
Peki hocam.
Evet.
Hocam.
Korkarım Mehmet Hoca o geldiği zaman burada telefonlar patlayacak.
Evet, şimdi bir telefonumuz daha var.
Bir non-stop isim vermeyen.
Hemen o telefonumuza dönelim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Evet.
Alo.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
İyi günler, hayırlı yayınlar.
Sağ olun.
Teşekkürler, buyurun.
Mehmet Hocama bir sorum olacaktı ama.
Buyurun.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
Mehmet Hocam, 5 yıllık evliyim. Ve aşırı bir derecede geçimsizliğimiz var, yani anlaşamıyoruz. Bu konuda nasıl yardımcı olabilirsiniz bize? Yani Sadece 5 yıllık evliliğimizin 3-4 ayı güzel gitti. Ondan geri kalanı hep sıkıntı, hep sıkıntı, problem.
Anlaşılmıyoruz derken bir iletişim sorunundan bahsediyoruz. Doğru mu anlıyorum? Yani karşılıklı olarak <clears throat> ve giderek iletişim sorunu olduğu için giderek az konuşan, giderek konuşmamaya gayret eden bir çift haline geliyoruz.
Ya
Çünkü konuşunca kavga etmekten korkuyoruz. Doğru mu?
aynen yani şöyle izah edeyim.
Evet. Evet.
Ya ben bir şey söylediğim zaman o zıt anlıyor, o bir şey söylediği zaman ben anlıyorum. Yani bir şeyi çözerek de halledemiyoruz. Hep tartışma, problem.
Güzel. Yani bu bizim <coughs> çok güzel, teşekkür ederiz bu sorunu
Bu
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza
getirdiğiniz için.
öbür boyutu, yani
katıldığınız için.
Evet. Evet, evet, öbür boyut.
tartışmaların olduğu, henüz yorgunluğun olmadığı ama hala düzeltme ihtimalinin biraz daha fazla olduğu bir dönem
Aynen. Yüksek oldu.
Aslında
mi hocam?
Aynen, aynen.
hocam yani 5 sene hakikaten tabii ki sizin ışığınıza söylemek lazım. Sorunların yaşanması için illa uzun süreler geçmesi gerekmiyor. İzleyicimizde de olduğu gibi ilk sene de yaşanabiliyor, 5. senede de. Bu gibi örnekler eminim ki çoktur. Ne söyleyeceksiniz?
Tabii zaten şimdi sorunların ne kadar yaşanacağı, sorunların ömrünün ne kadarıyla ilgili değil. Sorun çözmeye yönelik etkili bir yöntemin bulmayla ilgili olan bir şey. Yani sorun çözmeye yönelik etkili yöntemi bulmazsanız 5 yılda yaşarsınız, 10 yılda yaşarsınız. Bugün ne yaşarsan yarın da onu yaşarsın. Sorunu değiştirmek istiyorsan çözümü bulmak, o zaman stratejiyi değiştirmek. Stratejiyi değişmediğimiz zaman bütün günler salıdır. Her gün birbirinin aynıdır. Yani yarın farklı olmayacaktır. Bana bugün sorsalar bu kadar yıldan sonra, ha sen bir psikiyatristsin, delilik nedir deseler ilk cevabım şu olur. Delilik her gün aynı stratejiyi kullanıp yarınların farklı olmasını beklemek. Yani hem her gün aynı stratejiyi yaşayacağım hem de yarınların farklı olmasını bekleyeceğim.
Eyvallah.
Esas delilik bu. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman
Dikkat edersen bir şeyi benden yana hiçbir şey değiştirmeyeceğim ama o karşı taraf değişecek düşüncesini delilik olarak yorumladı. Çılgınlık diyelim. Sen hoca çok ağır oldu ya. Şu...
yani herkes istediğini seçsin.
<laughs> Evet.
<laughs>
Peki.
Aha.
Yani şimdi burada tabii değerli izleyicinin söylediği şey çok sık karşılaştığımız. Yani evlilik yorgunluğundan daha sık karşılaştığımız bir şey. Çünkü burada ne diyor? Yani biz iletişim kuran, birbirimize